Değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yine uyanış sohbetlerimize devam ediyoruz. Bu inşallah altmış beşinci sohbetimiz olacak. Bundan evvelki sohbette sizlere tefrikanın ve ayrışmanın zararlarını ve İslam'da yasaklanışını öz olarak nakletmiştim. Bu defa tefrikanın, ayrışmanın ve muhalefetin, karşıtlığın öyle getireceği zararları da, yani böyle onlara karşı da gerekli uyarıları Kur'an'ımızdan size bahsedeceğim. Evet, çok önemli bir Kur'an paragrafını öz olarak nakledeceğim size. Ama önce ayetlerin iniş sebebini tarih kitaplarından size bir nakledeyim. Nisa suresinin yüz beşten yüz dokuzuncu ayete kadar olan bölüm ve çok iyi dikkat edin. Ama arka planını anlatayım. Peygamberin sahabesinden, hani sahabe arkadaşlarından, onların kimisi öyle şey yapayım, gerçek mümindi, kimisi de münafık kesimdi. Şimdi bunlardan bir tanesi adı Tume, bir zırh çalmış. Müslüman görünümlü bu. Bu zırh kendisinden istendiği zaman bu hırsızlığı Yahudilerden birinin üzerine atmış. Onunla Yahudinin kavmi arasında davalaşma iyice kızışınca, bazı deliller var, bir un çuvalın içerisinde falan götürülme, onun detaya girmiyorum yani böyle. Bu münafık Tume'nin sülalesi, o grup, peygambere gelmişler. Bu dava hususunda kendilerine yardım etmesini ve hırsızlık işini Yahudinin yaptığına hükmetmesini istemişler. Peygamber de onların sözüne güvenerek, buralara da iyi dikkat edin, bunu yapmak istemiş. Yapmış değil ama yapmaya meyletmiş. İşte bu ayetler o anda balyoz gibi inmiş.
Ha, şimdi ayetleri okuyalım mı? Nisa yüz beşten yüz dokuza. Şüphesiz biz Allah'ın sana gösterdiği gibi insanlar arasında hükmedesin diye hak olarak indirdik. Hak olarak kitabı indirdik. Sen de hainler için savunucu olma ve Allah'tan bağışlanma dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edendir. Kendilerine hainlik edenleri de savunma. Şüphesiz Allah aşırı derecede hainlik eden, zaman kaybına uğrayan, hayırlı ağırdan alan, zarar veren, kusur oluşturan kimseleri sevmez. Onlar insanlardan gizlemek isterler de Allah'tan gizlemek istemezler. Halbuki Allah söz olarak, karar olarak kendisinin razı olmadığı şeyleri onlar gece planlarken kendileriyle beraberdir. Ve Allah onların yaptıklarını kuşatıcıdır. Haydi, siz basit dünya yaşamında onları savundunuz. Peki, kıyamet gününde Allah'a karşı onları kim savunacaktır? Yahut kim onlara işlerini bir programa göre ayarlayan ve bu programı koruyarak, destekleyerek uygulayan olacaktır? Onlara kim vekil olacaktır? Ayrışma tefrikadan nereye doğru gidiyor? Değerli dostlar, bu ayetler bugünlerde, bu çağda, bu senelerde aşağı yukarı Cuma günleri her gün, her hafta, bakın her hafta bu ayetler hutbe olarak okutulmalıdır. Herkes nasibini almalıdır. Peygamber nasibini almış. Burada yerilen, azarlanan bizzat peygamberimizin kendisidir. Yapmaya kalkabileceği bir yanlışla uyarılarak geri durdurulmuştur. Ve ondan sonra şu ayetlere dikkat edin. Maide suresinin ikinci ayetinde sizi Mescid-i Haram'dan çevirdiklerinden dolayı bir topluma karşı olan kininiz sizi saldırıya da sevk etmesin. Buyurun. Hani Hudeybiye'de Mescid-i Haram'a Mekke'ye sokulmadılardı ya. Onlar sokmadılar diye onlara kin, düşmanlık yapmayın diyor.
Ve Maide sekizi veriyorum. Ey iman etmiş kişiler, iman etmiş mi? İman etmediyse, buradakiler münafıkmış zaten ya, o tip kişiler hariç. Ey iman etmiş kişiler, imanı ettim, müminim diyenler bunları mutlaka uyacak. Allah için hakkaniyeti ayakta tutanlar, iyi bilip bildirenler olunuz. Ve bir topluma olan kininiz sizi adaletsizlik yapmaya sürüklemesin. Adaletli olun, adaletli olmak Allah'ın korumasına girmeye daha yakındır. Allah'ın koruması altına girin. Şüphesiz Allah yaptıklarınıza haberdardır. Adalet, adalet, kin duyduğun, tam karşıt olduğun, zıt olduğun, hatta hasım olduğun şeylere bile adaletsiz davranamazsın. İman ettiysen. Evet, şimdi Nahl suresinde biliyorsunuz doksanıncı ayette kesin olarak Allah adaleti iyileştirmeyi emreder. Evet, adaleti emreder. Neden? Adalet, ne derler? Mülkün temelidir. Adalet toplumları ayakta tutan en önemli değerdir. Onun için de Cenab-ı Hak yine Nisa suresinin elli sekizde şüphesiz Allah size emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Hani bir de yine Maide suresinde Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirdir, fasıktır, zalimdir ifadesi var ya, oradaki konu edilen de yine adalettir. Bunu unutmayalım. Ve Nisa, tekrar Nisa yüz otuz beşte yani ey iman etmiş kimseler, kendiniz, ana babanız ve yakın akrabanız aleyhine de olsa Allah için tanıklık eden kimseler olarak hakkaniyeti tümden ayakta tutanlar, gözetenler olun buyurmuştur. İster zengin olsun, ister fakir olsun, bilin ki Allah ikisine de daha yakındır. Yani makam, mevki sahibiler istedi, paralılar, pullar istediler diye falan herhangi bir şey yapılamaz. Şimdi İslam hukukunda adalet, özellikle bir de şu kamu görevi için, hani böyle <clears throat> elli sekizinci ayette Nisa'da bahsetmişti emanetler ehline verisine. Ehliyet şeyinde en az yirmi otuz tane ayetle Müslüman hukukçuların hepsi adalet kavramını yani kamu görevlilerinde şu niteliklerle, şu özelliklerle ifade ederler. Bunlar hukuk kitaplarından incelenir. Bakın, günlük yaşantısında fisk ve isyanın içinde olmamak, Haramları işlememek, çirkin işler yapmamak, heva, heves ve şehvete düşkün olmamak, herkese eşit davranmak, kin gütmemek, kültür, bilgi, mevki farklarından dolayı insanlara başka başka davranmayan kişi olmak. Evet, öyleyse şöyle söyleyeyim, Nahl yüz beşte de yalanı, iftirayı yalnızca Allah'ın ayetlerine inanmayan kimseler uydurur ve işte onlar yalancıların ta kendileridir. Evet, bu konu bu kadar önemli ve bu konu üzerine tüm müminlerin özellikle her türlü şeyde, kişisel hayatta, sosyal hayatta, siyasi hayatta, kamuda, her türlü şeyde bu özellikler dikkate alınmalı. Allah'ın bu uyarılarına kulak verilmelidir. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.